Dolarda yaşanan geri çekilme ile altın ve gümüşte artışlar devam ediyor. Gram altın geçen hafta içi bin seksen lirayı test ettikten sonra an itibariyle bin yetmiş altı liradan işlem görüyor. Serbest piyasada ise bin seksen üç lira. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, pozitif bir haftanın geride kaldığını belirterek altın için yeni rekoru işaret etti. Gram altın rekor üzerine rekor kırmaya devam ederken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş YouTube kanalında yayınlandığı son videoda bir yüzlü rakamları işaret etti. Memiş, piyasaların gelecek günlerde nasıl şekilleneceğine ilişkin çarpıcı yorumlarda bulundu. Borsadaki gelişmeleri değerlendiren Memiş, Borsa İstanbul'da beklediğimiz kar satışları başladı. Düzeltmeyi bekliyorduk, biraz daha devam etmesi gerekiyor. Borsa tarafında aşağı yönlü düzeltme hareketleri düşüşlerin devam edeceği anlamını taşımıyor. Dolar kuru on sekiz nokta altmış üç ekranlarda, serbest piyasalarda on sekiz yetmiş yetmiş iki lira aralığında. Euro Türk lirası serbest piyasalarda on dokuz elli dört altmış lira aralığında. Euro dolar paritesi bir nokta sıfır dört yüz yetmiş iki seviyesinde. Bir düzeltmeden sonra tekrar yoluna devam edeceğini tahmin ediyorum. Brent petrol varili seksen üç doksan aralığında dengelenmeye çalışıyor. Trend yukarı, dedi İslam Memiş, yatırımcısının yüzünü güldüren altınla ilgili de umutlu konuştu. Memiş gram altının bu haftaki seyrine ilişkinde şöyle konuştu, altının ons fiyatı bin yedi yüz seksen üç dolar seviyesinde. Teknik olarak takip edilmesi gereken rakam bir yedi yüz seksen bir sekiz yüz on beş dolar aralığı. Tekrar teknik olarak bin yedi yüz seksen dolar destek seviyesi çalışıyor. bin sekiz yüz on beş dolar direnç seviyesini takip etmeye devam edeceğim. Gram altın bin yetmiş üç bin yetmiş altı aralığında. Tüm zamanların rekoru bin seksen üç ile kırıldı gram altında. Hem dolar hem ons altından destek alan gram altında yükselişler devam edecek. Önümüzdeki haftalarda bir yüzlü rakamları konuşmaya başlayacağız. Gümüşün ons fiyatında da toparlanma var. yirmi üç dolar seviyesi, yirmi dört ve devamında yirmi altı doları takip edeceğim. Kısa bir düzeltmeden sonra tekrar yirmi dört ve yirmi altı doları bekleyeceğim. Gram fiyatı on üç nokta doksan a kadar yükseldi. yüzde bir nokta elli ikilik değer kaybı var. on dört, devamında on altı lira seviyesini takip etmeyi sürdüreceğim. Sterlin dolar paritesindeki yükseliş de dikkat çekiciydi. bir nokta iki bin iki yüz doksan sekiz görüldü sterlin dolar paritesinde. Elinde dolar bulunanların burada geri çekilme fırsatlarını kaçırmaması gerektiğini uyarmıştım. Sterlin Türk lirası kurunda ise yirmi üç lira seviyesi bugün görüldü. on üç on dört lira seviyesinden sterlin alanlara yıl sonunda yirmi beş lira bekliyorum deyince hiç kimse inanmamıştı. Ben yirmi beş lira seviyesini beklemeye devam edeceğim.
Genel itibarıyla pozitif bir haftayı geride bırakıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam verisi beklenti üzerinde geldi. Dolar endeksi veri açıklandıktan sonra yüz beş elli altıya kadar yükseldi. Dolar endeksi yükseldiği için altın, gümüş ve paritelerde kar satışları gerçekleşti. Fed'in faiz artışlarında yavaşlayacağı sinyali dolarda hızlı bir geri çekilmeye neden olduğunu belirten İslam Memiş şöyle konuştu. Türk lirası, dolar kurunu yorumlayan İslam Memiş açıklamalarında şunları kaydetti. Ben yavaş yavaş sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Burada doların ana vatanındaki gelişmeler önemli. Dolar endeksi bu hafta biraz daha gerileyebilir ama önümüzdeki hafta yükselebilir. Yukarıda bir miktar alımımız var ve baskılama hala devam ediyor. Dolar tarafından artık Ocak ayı itibariyle aşağı yönlü trendin devam edeceğini ben tahmin ediyorum. Ama bu düşüş anlamına gelmemeli. Şu an gereğinden yüksek bir rakam karşısındayız. Dolar endeksi yüz on dört virgül yetmiş seviyesinde. Dolar, Türk lirası kuru on sekiz virgül yetmiş lira seviyesinde. Dolar endeksi hızlı bir şekilde geriledi. Bizde dolar hiç gerilemedi. Dolayısıyla çok hızlı bir gerileme değil de artık aşağı yönlü trend Ocak ayı itibariyle devam edebilir. Kamuoyunda on lira gibi rakamlar dolaşıyor. Öyle bir rakam yok. Bu çok manipüle edilen bir durum. İlk önce on sekiz lira seviyesinin altına sarkması lazım. Çok çok iyi bir gelişme. Enflasyon düşüyor ve politika faizi düşüyor. Fed bir hamle yapmıyor, Mart ayı itibariyle bu sefer on altılı rakamları konuşabiliriz. on altı lira seviyesinin altını konuşmak içinse farklı hikayelere gerek var. Bugünden üç ay sonrasını görmek baya imkansız olduğu için üç ay içinde neler değişecek kimse bilmiyor. Bugün yeni vakalar, yeni virüsler nerelere gidecek? Küresel ekonomilerle ve piyasalarla alakalı pek çok hamle var. İslam Memiş dolarda yaşanan geri çekilmeye ilişkin, sonuna geldik, diyerek tahminini açıkladı. Dolar kaç lira olacak, sorusuna cevap veren İslam Memiş, on lira söyleminin gerçekçi olmadığını vurguladı, Mart ayına işaret etti. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın açıklamasıyla hızlı bir düşüş geçen dolar fiyatına ilişkin beklentiler hem yatırımcı hem de üreticinin gündeminde. Dolar endeksi Haziran'dan bu yana en büyük düşüşü yaşadı. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, T G R T Haber'de dolar, Türk lirası kurunun gelecek aylarda nasıl şekilleneceğine ilişkin tahminlerini paylaştı. İslam Memiş, son dönemde geri çekilerek düşüşe geçen dolar fiyatında yükseliş trendinin sonuna gelindiğini vurguladı.